Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blur yani araba yarışı oynuyoruz.
Ben de varım. Ben de oynuyorum.
Heh.
Ben de oynuyorum.
Tamam. Miraç Ege ile beraber vs atacağız. Gördüğünüz gibi şu MSI benim, Player 2 de Miraç. Evet bu şekilde bu arada. Bütün araba seviyeleri, bütün araba türleri var. Buradan araba seç.
Lamborghini neredeydi?
Heh. Bilmem, onu desem bul.
Allah.
B serisinde bak.
B serisi.
Lotus'tu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Lotus mu?
Ama yanlış hatırlıyor da olabilirim şu. Oo, sen D serisindesin.
Ya. Bu ne?
Ulan Miraç Ege kötü arabalara bakıyor. Kötü bir araba seçsin de yenelim. Ya Rabbim, ne diyeyim.
Audi seçelim.
E seç. Bana ne oğlum?
Third mi seçiyor?
Seçtim ben. Bak B serisindesin şu an.
Hayır. Bu mu?
Lotus dedim, Lotus. Tabi yanlış hatırlamıyorsam. Buydu galiba.
Bu mu?
Buydu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bu.
Tamam, A'ya basıp seçiyorsun Miraç.
A, ya.
Koldan oynuyorsun. Mortal Kombat'tan alışmış B'ye basmaya. B'ye basıyor basıyor şey olmuyor.
Bundan yönlendiriliyor.
Hayır Miraç.
Yok. Anladım.
Ha Miraç, zaten bundan önce oynadık ya.
Biliyorum.
E o zaman ne soruyorsun? Dan dan dan. He Miraç, yanlış hatırlamışım ben senin arabayı da. O araba da bayağı hızlı söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar ben şu anki arabayı...
Benimkinin camı yok.
Var oğlum, nasıl yok?
Önde camı var, başka yok.
Yo, yanlarda da var.
Ya törde gıcık oluyor.
Miraç Ege'ye geçtik arkadaşlar. GTR aldık da yok, çok şey olduk.
Tamir alayım. Ne olur.
Ben de Miraç Ege'ye vurmak isteyeyim.
Ne olur ne olmaz tamir alayım. Ah.
Sana mikrofona konuşacağım derken ekrana bakmadı. Şuradan bir şey ya, kırmızı şey çıksın.
Kırmızı şey çıkmaz.
Şimdi arkadaşlar, aha Miraç beni bir geçiyor.
Bende de. Ya.
Geçti. Lan! Aa, normalde kilitleniyordu da o kadar yakından kilitlenmiyormuş demek ki.
Ya.
Yah.
Ya Third çok kötü.
Ne?
Third çok kötüydü.
Ne kötüydü? Third ne oğlum?
Sen seçtiğin araba. Onun adı Third.
Bu arada kötü değil. Acayip iyi bir araba.
Yo, Audi daha iyi.
Sana göre. Bu arada arkadaşlar bu güçleri istersek geriye istersek ileri atabiliyoruz. Bakın mesela.
Aa,
Dur. Şöyle geriye de bakabiliyoruz bu arada. Şuradan kamera açımızı da değiştirebiliyoruz. Başka ha şu geriye şey neydi o? Konsoldan oynayanlar için RT ileri gitme, LT geri gitme. Şurada RB de şey neydi o? RB de arkadaşlar kamera açısını değiştirme böyle oluyor. Seyircilere göstereceğim de bir tık geç, Allah cezanı ya.
bu mor ne işe yarıyor?
Şok dalgası atıyor yanındaki adama. Bu arada arkadaşlar üstteki GTR benim, sarı renkli olan. Alttaki de Miraç. Onu da söyleyeyim. Miraç beyaz hatta.
Kırmızı.
Şöyle. Heh.
Benim kırmızım var.
Bana ne oğlum? Kırmızınsa kırmızısı var. Sen sonuçta elinde 3 tane güç varken güçleri değiştirip atmayı bilmiyorsun. Ben biliyorum.
Biliyorum.
Hadi lan. Neye basarak yaptın onu?
X.
Adam çözmüş.
Ah.
Da işte oynayamıyor. Şöyle arkadaşlar efekt olsun diye elektriğe girdim. Normalde ben salak mıyım?
Önüme geldi.
Niye gireyim? Ya Miraç onu attığın zaman zaten otomatik kilitleniyor abim sana.
Sana bunu bir açayım.
Ha unuttum ha.
Ha.
Ha tabi duvara atarsan olmaz.
Nasıl olmaz?
Böyle dümdüz atman lazım.
Bütün güçlerimi harcadım ya.
Bana ne oğlum, harcamasaydın.
Bilerek
<coughs> Abi Miraç'a attığım farka bakın ya lütfen. Birazcık şöyle yavaş yavaş gidem de Miraç da şey olsun. Gelebilsin. Hadi hadi gelir gelir. Oradan dönünce ben oradayım.
dönmüyoruz ki burada.
Oğlum dönüyoruz ya. Ben de şöyle yavaştan basayım. Aa dur. Önce bir şunu alayım.
Ben seni arıyorum.
Merak etme, gelince çok güzel sürprizlerim var sana böyle.
Benim de.
Tam ağıza layık.
Seninkiler daha iyi.
Bu arada arkadaşlar şey neydi o? Ekranı ben ortadan ikiye bölmedim bu arada, onu da söyleyeyim. İki player'lıkta oynayınca otomatik öyle oluyor. Hadi Miraç. Miraç bu arada şey soldan gelecek.
Seni gördüm.
Al.
Aa.
Vurdum.
Bende de hız var.
Sen gel bir daha vurayım. Tamam.
Bende hız var.
Yo ya.
Bir daha. Ya. Hızımı çaldı.
Hızını niye çalayım? Sende de var. Hadi be, tuttu mu tutmadı. Son gaz gidiyoruz. Bir drift atıyoruz.
Seni bulamıyoruz.
Uy.
İki tane hız var. İkisini de harcadım.
Miraç bak oradan rampadan uçtuğun zaman bir 200 metre sonra beni görebilirsin. Hatta bak geriye bir şeyler attım, belki gelmiştir. Ha geliyor bak. Da ben yendim mi Miraç'ı şimdi? Yok. Final lap'tayız.
Bana çarpmadı ki.
Hayır o değil, tur bitti mi diye.
Seni ışığından göremiyorum. Yaklaşıyorum çok. Yok. Sen kazandın. Çok öndesin.
Tabii oğlum ben kazanırım.
Boşa atalım bütün güçlerimizi bunda.
Miraç daha bir tur daha var abim. O final lap diyor.
Sen zaten kazandın. Süper güç yolladım.
Süper güç yollamış. Vay vay vay. Bu arada arkadaşlar neydi o? Need for Speed'de var da Need for Speed'de iki kişilik oynamayı bulamadım. Hatta Need for Speed'in en son çıkanı var bende. Direkt gittik parayla aldık.
Uhu Miraç.
Ya benim parmağım çok yoruldu.
Miraç senin attığın o şey vardı ya. Ne oldu biliyor musun? Onu ben arkadan patlattım. Attığın o kırmızı şeyi. Bu arada arkadaşlar şuradan iyileşem.
Çok yoruldum.
Parmak değiştir. Orta parmakla şey yap.
Hocam bu orta parmak diyor.
Uy.
Ya hızla bile olmuyor. Ah. Yanlış yere girdim.
Drift.
Ben burada güç kaybedersem
Birinci oldum arkadaşlar.
kaybettim.
Bu arada biraz sonra Miraç bas bas. Sen şey yapmadan bak tepede 28 saniye sayacı var.
Ya ben daha çok arkadayım. Ne yapalım, yetişemem.
Yo. Yetişirsin. Bas gaza, elini çekme, yetişirsin. 15 saniye, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bam. Sen de işte.
Bilerek öyle yaptım.
Tabi canım, kesin öyle yapmışsın.
Yo, bilerek yaptım.
Tabi tabi. Kesin bilerek yenilmişsindir zaten. Şimdi arkadaşlar.
Ya Lamborghini falan yok.
Yo var.
Yok.
Da ben yanlış hatırlamışım. Allah Allah. Bu arada bir dakika arkadaşlar. Ha. Şuradan map'i değiştirem. Bu var. Route 66. Bu ne olsun? Ne yapayım? Amboy. Oo. Lokasyon. Barcelona Oval. Bu olsun mu?
Olur.
Kısa bir map birazcık arkadaşlar da olsun. Evet Miraç'cığım seç arabana.
Hiç güç basmayacağım.
Hayır ya. Yenildiğin diye şimdi triplere girme. Oynayacaksan adam akıllı oyna.
Bunu seçelim. Miraç Ege'nin Lotus'unun bir üst seviyesi.
Rastgele attım.
Rastgele nasıl atılıyor oğlum bu oyunda?
Gözümü kapattım. İleri geri yaptım. Seçtim. Ne çıktı bana?
Bu arada arkadaşlar mouse'la bazen şey yapıyorum. Şu an mouse sağ köşede gözüküyor da yine kollarla oynuyoruz. Yoksa iki kişi oynayamayız.
Ya ben ne seçmişim? Bu ne? Bu araba gitmiyor.
Vallahi araba oyununa yeteneği olan her arabayla oynar şimdi kardeşim.
Bu araba gitmiyor.
Mesela bu Mortal Kombat için de aynıdır abi. Yeteneği olan varsa oynar. Yeteneği hani bunun şey.
Güç attım sana.
Bak Mortal Kombat'la ben gidip neydi o klavyeyle oynuyordum. Ya vurdu beni ya. Şöyle.
Ben kırmızılardan arıyorum. Kırmızı.
Yolladı yine kırmızı ya.
Yoldan geçerken kırmızı almadığım kalmadı.
Full full bana oynuyor da ben de şöyle geriye atıyorum bakalım.
Kalmasın. Bir daha attım.
Ah geliyor. Patla. Bir daha attı kırmızıyı da. Miraç'ım aramızdaki farkı görüyor musun?
Seni yavaşlatmaya çalışıyorum.
Vallahi arkadaşlar arkadan böyle geliyor. Bam attım şunu. Heh, korudum kendime.
Bir tane daha attım.
Tamam ben korudum.
İki tane aynı anda kırmızı attım.
Ne güzel ben korudum kendimi.
Kırmızı. Bu yolda kırmızı var.
At şöyle yere. Patlamadı o. Fake. Yine mi? Tamam kurtulduk yine. Yine dalga attım.
Kırmızı.
Korudum kendimi.
Kırmızı kırmızı. Ya!
Vallahi Miraç attığın her şeyden kendimi koruyorum şu an. Hop.
Turuncu bir şey var. Deneyelim. Hiçbir şey aramadım.
Hop. Tamamdır fake attım.
Ya sen buradan çık.
Ama yetişemem.
Bak üzüldüm Miraç Ege'ye şöyle.
Hayır, geri.
Miraç hadi bas. Bas gaza. Bekliyorum seni şöyle az biraz.
Bekle, kırmızı kaldı.
Ya Miraç saçmalama.
Tamam.
Ben gel diye bekliyorum hadi.
Benim az önce seçtiğimi seçmiş. Aa, bir tane geçince başka alamıyormuşum gücü. Geri gidelim.
Evet. Şöyle geri geri gidem.
Kırmızı kırmızı. Aa, ortadakini alalım. Boşa atalım.
Oyun geri gitmeme izin vermiyor.
Aa, bu ne? Lastiğe takıldım ben az önce.
Tamam ne güzel de hadi artık gel. Şu an gaza bile basmıyorum var ya.
Toplayabildiğim kadar topluyorum kırmızı. Benim araba.
Miraç hadi geleceksen gel abim. Gelmeyeceksen yarışa devam. Sen çok yalpa atıyorsun Miraç.
Ya sen neredesin ki?
Of şu arabaya bak. Böyle patinaj atalım şurada. Of. Araba yakıyor. Ve arkadaşlar Miraç Ege kırmızı attı. Yani birazdan gelir. Geldiği zaman da
Fake atacağım.
yok, fake atmayacağım. Elimde şey var. Neydi o? Yer şoku var. Direkt onu basacağım. Çıkacağım da hadi.
Gelmiyor.
Lan! Miraç benim önüme geçmiş. Miraç Allah cezanı versin ya.
Ah. Benim önüme mi geçti?
Hayır, sen benim önüme geçmişsin. Sola baksana. Sen birincisin. Vallahi arkadaşlar.
Miraç Ege bitirdi. Ya arkadaşlar var ya. Şey gibi oldu. Neydi o? Tavşanla kaplumbağanın hikayesine benzedi. Ya Miraç bak, ben seni adamlık yap bekledim oğlum. Desene geçtim ben seni diye.
Nereden göreyim? Seni görmedim ki yanda.
Kör gözünü ya.
Yanından geçmedim. İki yol ayrılıyordu. İki yola ayrılıyordu. Ben farklı yoldan gitmişim.
E tam oğlum, sola hiç mi bakmıyorsun? Biz takipçilerle patenaj atıyorduk.
Benim arabanın haline bak. Aa, bu ne?
Bekle bek. B'ye bas B. Miraç yukarıdan bir şey seç. Aşağıdakiler gitmez. Git en yukarıdakini seç işte. Allah Allah.
O Audi.
E tamam oldu. Aha ne? Az önce bir şey vardı. Hızıyla falan hep fulldü.
Bu mu?
Bir aşağıda. Bak bu speed'i falan full. Hadi bakalım.
Aa, ben de onu seçecektim. Bunu göstermeseydi.
Tabi canım, tabi tabi.
Yo. Onun yanından geçmiştim.
Tabi. Kesin onu seçecektim böyle. Miraç'ım ben üsttekim abim, karıştırma. Bu arada Miraç bir öncekinde bekledim. Sen şerefsizlik yaptın. Şimdi beklemeyeceğim. Haberin olsun.
Ben de ayrı yoldan giderim.
Bana ne oğlum, ayrı yoldan git. Çok da umurumda sanki, sonunda yine aynı yola geliyorsun. Ben ikinci miyim? Ha? Ha, yok lan birinciyim. Miraç Ege'ye fake atıyoruz. Baya fark, fake diyorum, fark atıyoruz.
Ya sen yeşil basıyorsun hep.
Yo yeşil basmıyorum oğlum. Videodan istersen izle. Videoyu bak ben sana sonradan açarım. Hiç yeşil basmadım. Sıfır.
Tamam.
Çok farklı bir yoldan gidiyorum.
Bak daha şimdi yeşil basıyorum.
Tamam.
Şey yapmamız yok mu lan? Böyle ben şu an Miraç'tan öndeyim ya. Böyle iyicene gidip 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 Miraç Ege'nin böyle arkasından gelmem falan. Da Sonic değiliz yani. Aslında full yeşilleri alsam olabilir bak, bekle bakayım ben.
Ben de full kırmızıları alsam.
Merak etme, şu an öyle bir hızlıyım ki.
Kırmızı attım sana.
Abi yeşil gördük de o kadar hızlıyken manevra yapamadım, alamadım.
Aa, ben de yeşil alıyordum ya.
Bu arada arkadaşlar Miraç bana kırmızı atmış. Onu öyle iddia ediyor. Ben de şimdi kendimi kırmızıdan kurtardım. Final lap.
Kalkan mı seçtin?
Hayır. Kırmızıyı geriye atarak ikisini patlattım.
Aa, hop. O diğer uzaylı gibi kırmızı ne işe yarıyor?
Öbür uzaylı gibi kırmızı. He. Şey, yola bomba bırakıyor.
Ben bıraktım yola bir sürü. Finaller.
Kendi attığımız elektriğe yakalandık ya.
Ah.
Bak yine oradaki yeşili alamadım.
Ben yeşil aldım. Daha yeni.
Sen istediğini yap.
Ah. Her aldığım gücü basıyorum.
Ben de maçı bitiriyorum. Evet, ben bitirdim Miraç. Haberin olsun.
Sen bitirdiğinde bunu atarsam ne olur?
Hiçbir şey. Ha belki gelir, bilmiyorum. Gelme ihtimali var mı? Var. Ama çok zor. Benim zaten şu an son sürat gidiyor.
Ya ben senden çok gerideyim.
Oğlum sen de bitiriyorsun şimdi. Neyin kafasını yaşıyorsun? Bak bitiriyorsun şimdi. 2 1. Lan finish'i gördün orada, bitiremedin. Evet.
Bakalım yarım saat olmuş mu, olmamış.
Ya ben Lamborghini'yi arıyorum. Kaç.
Şimdi evet. Miraç'ım son bir tur daha atıp videoyu kapatıyoruz.
Tamam.
Dur bir dakika. Oğlum yeni yol seçeceğim. Al, bu daha da kolay. Ben yine aynı arabayla yarışacağım.
Ben güzel görünen bir şey seçeceğim.
Viper'ı seçti bu arada arkadaşlar. Viper iyi görünebilir. Speed'i falan iyi, hızlı gözükebilir ama çok kötü. Ben de eskiden öyle düşünüyordum ama işte çok kötü. Şimdi Miraç'ım bu yol acayip kısa bu arada, söyleyeyim. Oo, Miraç'ın araba yeşilmiş. Yine üstteki benim.
Start. Ay.
Yola çarptım.
Aa.
Miraç Ege takla atıyordu az kalsın.
Ya ne yaptın?
Ya sana bakacağım diye ben çarpıyorum. Sus.
Sen bana çarptın.
Ya kes. Boş boş konuşma.
Şu kırmızıdan bir alayım.
Vallahi arkadaşlar Miraç'ın seçtiği arabaya da hızlı değil dedik de araba iyiymiş yani.
Ah. Her yere çarpıyoruz. Çok çok eğleniyor. Polis bana neden hala ceza yazmadı?
Bu oyunda polis mi var?
Her yeri kırdım ben.
E bana ne oğlum?
Checkpoint aldı. Checkpoint. Daha yeni geldim checkpoint'e. Aa, kırmızı alıyordum. Ah. Benim arabam kırıldı.
Abi yok böyle bir şey ya, çarptım.
Ah!
Az önce.
Yola bir şey bırakmış. Kalkanım var.
Hadi Miraç bitir artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Miraç.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Mikrofonu da ağzına sokma.